Yalnız ben sana bir şey söyleyeceğim. Öyle her gördüğün şeyi istemek yok, alamayız. Niye alamayız diye soracak olursan bunu bana sormayacaksın. Evde sürekli kanepenin üstünde yan gelip yatıp duran pijamalı zebralı babana soracaksın. Gideceksin diyeceksin ki baba, baba diyeceksin biz elin A V M'sine gittik, bir lokma yemek yedik, arkamıza bakmadan kaçtık gittik. Ha babacığım biz sana ne ettik de sen bizi bu zulmü yapıyorsun, bizi ne için bu durumlara düşürüyorsun diyeceksin. Yoksa yok deme deme, ondan sonra diyecek ki çocuğa karşı beni dolduruyor diyecek. Ben böyle şeyler yapamam, ben asil kadınım. Ha senin adını şehzade koyduk ama baban olacak adamlar. Ben bu yaşıma kadar da ne şahlık gördüm ne padişahlık gördüm. Ah be çocuğum, ah be çocuğum.
Merhaba.
Ha.
Kırmızı iç çamaşırı ister misiniz acaba?
Ya tövbe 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 tövbe, çocuğun yanında ettiğin laflara bak. Ne yapacağım kızım? Kaldır şunları, ayıptır ya kardeşim, böyle söyle serpek olmaz ki bunlar da böyle.
Estağfurullah hanımefendi, ben gelenek
Ne gelene, ne gelene, ne gelene kardeşim, siz böyle uydurmayın bir yerlerinizde bir şeyleri ya. Biz nerede yaşıyoruz? Biz hangi milletin insanıyız? Ayrıca ben bu kırmızı donları alacağım da ne yapacağım? Ha ne yapacağım? Nerede giyeceğim ben bunu? Sen bu benim herifi gördün mü? Rıfat'ı, Rıfat'ı gördün mü sen? Görmedin. Rıfat'ı görsen sen zaten bu donları bana satmaktan vazgeçeceksin. Ben şimdiye kadar ona ne ercai donlar giydim, ne baby donlar giydim, ne kendi tasarımım olan içlikleri giydim. Ben neler yaptıysam olmadı yani. Allah'ın ayısı, Allah'ın öküzü. Ha şimdi bak beni canımı sıkıyorsun böyle. Şu çocuğun yanında da bana böyle tövbe tövbe şeyler konuşturuyorsun. E tabii sen bu donları benim gözüme sokarsan, ağzıma sokarsan ben de açarım ağzımı, yumarım gözümü tabii ki sana.
Merhaba.
Ne?
Bunların boxer olanları var mı? Kocama alacağım.
Alma kardeşim, alma. Koca milletine boksör, doksör bir şey almayacaksın. Ne olacak yani? Onları baştan aşağı kırmızıya boyasan olacak. Gene sana şans getirmeyecek ki yani. Getirecek ne olacak? Ondan sonra bir de diyorlar ki sinirlisiniz. Tabii biz de böyle kırmızıyı gördük mü böyle saldırıyoruz ondan sonra. Hışmaya hışım ediyoruz onların üzerine. Bize diyorlar ki sinirlisiniz. Ben sinir hastası olmuşum. Niye oldum? Rıfat'ın yüzünden oldum. Yoksa Semiha'nın kocası öyle mi? Semiha'nın kocası pırlanta gibi adamdır ya. Yılbaşında almış karısını, çoluğunu, çocuğunu Uludağ'a götürecekmiş. Ben dedim ki benimkine. Ya dedim gel bize dedim, çoluğu dedim. Bizim şehzade, şehzade. Aha bu benim oğlan. Şehzade bu oluyor. Bu benim oğlan dedim. Alalım dedim. Biz de dedim bir yerlere gidelim dedim. Rıfat dedim yani. Gözümüz konumuz açılsın dedim. Bak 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 bak. Öküzün bana dediğini görüyor musun sen? Diyor ki yılbaşında her yerler kalabalık olur.
Hanımefendi, bir şey almayacaksanız lütfen tezgahın önünden çekilir misiniz? Bakın müşterileri de engelliyorsunuz.
Ben insanın canını sıkıyorsunuz böyle yani. Anlamıyorum ki ben sizi zaten. Şehzade, şehzade, çocuk, çocuk kaybolacaksın elin alametinde, benim canımı sıkma.
Noel Baba.
Noel Baba, Noel, merhaba Noel Baba, ben keşke babamla evleneceğine gidip bir Noel Baba'yla evleneydim de, hiç değilse senenin bir tanesindeki gününde ben mutlu olurdum değil mi?
Ho ho ho! Yılbaşı biletleri buyurun, size de çıkabilir. Ho ho ho!
Ho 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 ho! Sen ne diyorsun? Çıktı çıktı, bana çıktı, amorti çıktı, bana amorti çıktı. Hem de iki ayaklısında. Yürüyor, konuşuyor, evde koca diye oturuyor.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Alma kardeşim, sen de alma, çek elini oradan, alma, alacaksın da ne yapacaksın ya? Sen beni gel burada dinle, gözümün içine bak da dinle ben. Büyük ikramiye çıkıyor çıkıyor diyorlar. Ondan sonra alıyorlar parayı, yiyorlar, bir sene içinde kalmıyor para, hiçbir şey kalmıyor. Bu ama bunları kim yapıyor? Erkek milleti yapıyor. Sen şimdiye kadar çıkan bir tane kadın gördün mü? Aslında Milli Piyango İdaresi'ne söyleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki erkek milletine bilet satılmayacak diyeceksiniz.
Yasak koyacak bunlara.
Yılbaşı biletleri, yılbaşı biletleri.
Ha, ta, tabii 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 gidin kaçıyor, görüyorsunuz değil mi kardeşim yani iki tane laf yaptın mı söyledin mi bu erkek milletine öz eleştiri yaptın mı böyle kaçıp gidiyorlar yani. Bak Şehzade, bak Şehzade sen sakın böyle bir erkek olmayacaksın, sana analık haklarımı helal etmem, bak iki tane sütlerimi emzirdiklerimi helal etmem sana. Sen annenin yetiştirdiği gibi özel bir model olacaksın. Şimdiye kadar annenin lafını dinledin, bundan sonra da karının lafını dinleyeceksin, ne zaman evlenince tabii ki. Anlaşıldı mı Şehzade? Aferin koçum benim.
Sepetlerde ne var anne?
Yılbaşı sepeti, yiyecek, içecek, su ve hindi eti var.
Yılbaşında hindi yapacak mısın anne?
Yapacağım çocuğum, yapacağım ama ben dışarıdan almayacağım. Hani bizim evde var ya, kendi sesinden kabaran bir hindimiz var ya, sen ona baba diyorsun. İşte ben onu yapacağım ben. Onun içini yaracağım, içine kestaneyi dolduracağım. Çünkü başka bir işe yaramıyor kendisi. Dur lan, ne oluyor Allah canını almasın kardeşim ben...
Olay yerine intikal ettim.
Ha, ne, ne olay yeri neresi burası, burada bir olay mı var? Ne oluyor ki? Ne, nereye intikal ettin sen?
Hanımefendi, huzursuzluk çıkarıyormuşsunuz, lütfen dışarı.
Ha? Ne?
Şikayet var.
Kim, ne, ne, ne şikayetiymiş kardeşim ya, ne şikayeti ben? Ne oldu şimdi? İki tane erkek milletine laf ettik diye bir böyle bir şikayet mi ediyormuş? Sen, tabii kesin sizin yöneticiniz de erkektir değil mi? Bir kadın yöneticisi olsa bunları söylemezdi. Tabii işine gelmedi beyefendi, beni kameralarda filan neyin izliyorsa alın bu karıyı dışarı atın demiştir. Çıkarım kardeşim, çıkarım. Çıkarım, hiç umurumda değil. Bu A V M'ye ben bir de ayak bassam bu sizin kaybınız olur. Polis çağırın, gitmeyeceğim. Çabuk kuvvet çağırın, panzerler, tanklar, tüfekler çağırın. Ben susmayacağım. Susmayacağım.
Ben doğduğumdan beri ilk defa sustum.